Yes.
Bıçaklar. Öztok amcangilin orada var. Öztok amcangilin orada kömürlerin üstünde.
Ellerin işi, eller. Ellerin işi mi? Ellerin işi, ellerin. Ellerin işi, ellerin. Mayzer pişirir.
He, ben vuramadım. Toplandı ekmek. Mayzer oradan. Neyse bu seferki ham.
Açılmıyor ki.
Ben de senin unundan alırım.
Ben sana dedim olmaz. Neyse.
İçinde dursun. Gel. Gel içine koy, içinde dursun. Gel. Gel içine. Gel. Gel içinde.
Ah.
Bir tanıyalım.
Emine Özbaş, Kekeçliyim.
Yaş kaç?
Yaş 70.
Evet, tandır geleneği halen sürüyor.
Kenar aynı şekil yapıyoruz kaç sene.
Ne zamanda bir tandır yapıyorsunuz?
Haftada bir defa, 15'te bir defa. Çok pişirsek 15'te haftada.
Kaç nüfusunuz var?
3 nüfus yok kendimiz. Kenarda çok.
Ha.
<laughs> Kenarda çok.
Ne kadar ekmek pişiriyorsunuz bir tandırda?
Uşaklar. Bir tekne şeyini, çuvalını 3 defa pişiririk.
Ne kadar ekmek çıkıyor?
15'er günde
Günde ne kadar ekmek yiyor?
1,5. Günde 3-4 ekmek yiyilir.
Bir haftalık ekmeğinizi çıkarıyor.
Bir haftalık ekmek göndeririz.
Şehre de gönderiyor musunuz?
Çocuklar var ya.
Evet, kış, her taraf kar.
Kar.
Size böyle bol bol ekmek pişiriyor.
Bol bol ekmek pişirir. Ekmeğimiz bol olur işte. <laughs> Ekmeğimiz, suyumuz bol. Suyumuz parasız, ekmeğimiz. İşte öyle yiyirik.
Daha mı ekonomik oluyor tandır pişirmek?
Tabii, tabii. O yani bir haftalık çarşıdan getirdiğimiz ekmeğe 1,5 ay yiyirik.
1,5 ay.
He. Bir haftada 50 lira yiyirik mesela, 50 bin. 15 günde 1,5 ayda da o 50 lira yiyirik. Öyle olur.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Ben Mayzer Ekinci.
Evet, siz de köyün ekmek pişiriyorsunuz.
Evet, köyünde ekmek pişiririk kendimize. Çoluk çocuğumuz çok. 4-5 nüfusuk. Bir hafta yiyoruz.
O bana yardım ediyor, ben ona devam.
15 gün yiyoruz. Beraber pişiririk. Ha, evet, ben vururum, beraber vururuz.
Tandıra ekmeği siz vuruyorsunuz değil mi? Yaşlılar vuramıyor artık.
Yok, o vuramıyor.
Yıllarca onlar yapıyor.
Evet, şimdi de ben vurdum bugün buna.
Teyzeden mi öğrendiniz siz ekmek?
Yok, kendim biliyordum.
Çocukluktan beri.
Evet.
Nereye buralısınız ki?
Yok, ben Yeniceliyim. Yenice köyünde oturuyorum. Babam, kardeşlerim orada. Yenice'deler.
Tam köyde büyüyünce ekmek pişirmeyi öğreniyorsunuz.
Evet, öğrendik kendimize işte böyle yapıyoruz kendimize. Çoluk çocuğumuzu mağdur etmemek için. Gelirimiz yok, maaş yok. Devamlı kendimize yapıyoruz işte burada, tandırda. İş olmayınca ne yapacağım, mecbur.
Biz de bir deneyeceğiz bakalım bu ekmeği nasıl tandıra vuruyorlar. Ne yapmam lazım şimdi?
Buyur, böyle elini sok oraya. Ekmeği tandıra şöyle vur.
Evet, kuvvete gerek yok. Burada maharet önemli. Beceri çok önemli. Mesela çok hafif şu anda.
Evet.
Bakacağız yapabilecek miyiz? İlk denememizi yapmış olalım.
Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, nereye vursan?
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi bunu da başardık sonunda.
Vurum şimdi.
Ha, iyi, tamam.
Bu da şimdi lava.
Aldın mı lavaş kakalarını zaten?
Yapacağım mı?
Versene hani.
Ne?
Evet, dışarıda kar attınız.
Doğrudur.
Yoruldunuz.
Şimdi bayağı bir yorulduk. Şimdi ekmeğimizi yiyeceğiz. Bu bizim köy tabirindeki gagala dediğimiz ekmek. Bayağı sıcak olduğundan kolumda tutmak zorundayım. Yoksa yakıyor. Tandırdan yeni çıktığı için.
Ağam baba. Bunu da
Bu da çalışmanızın ödülü mü oluyor?
Yani bir nevi ödül.
çocukları pişirene.
Sıcak ekmek, taze ekmek. Köy ekmeği herkese de nasip olmuyor gerçi.